Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Akrep Burcu için zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman bu açılıma denk gelirseniz niyetiniz kabul görsün diyerek başlayalım. Haydi bakalım Akrep Burcu için neler var? Evet, şöyle biraz süzdürelim. Niyetlerinizi tabii ki tuttunuz. Ben de sizler için açıp kaldırdım. Şöyle bir bakalım. Şimdi içinizde yaşananlar farklı, dış dünyaya böyle yansıttıklarınız çok farklı olarak çıktı. Belki dışarıdan sizi böyle çok iyi gören ya da işte çok mutlu gören, iyi derken mutlu gören, keyifli gören insanlar var ama hani bazı konularda içinizin ağlaması, içinizin üzgün olması var. Halledemediğin şeyler var ama her yerde konuşmuyorsun, her yerde üstünde durmuyorsun ama bir kişiyle samimiyetin gittikçe artacak ve sen bu konunu açacaksın. O karşındaki kişiye açacaksın. Böyle bir hatta siz bu konuyu konuşurken sanki bir kişi de böyle kulak misafiri olarak dinleyecek gibi. Sorununu çözmek için bu iki insana böyle bir bel bağlamışsın. Olayın her neyse bu iki insandan birincisi sana daha yakın olandan bir samimiyet bulacaksın ve bu kafanda olan sorun her neyse onu sanki halletmek için böyle bir adım attıracak. Özellikle size böyle bir yaptıracağı bir şey var. Size söylüyorum, belki bir maddi sıkıntı, belki bir manevi sıkıntın var gibi o konuda böyle bir destekçi görebilirsiniz. Birinin dizine yatmış böyle bir şeyleri şurada. Birinin dizine yatan bir insan var. Gerçekten güvenebileceğim bu buradaki kişiden daha farklı bir insan olarak çıkmış. Bu belki ailenizden biri, belki de çok yakınlaştığım bir insanla böyle bir durum içerisindesiniz. Böyle bir samimileşme içerisindesiniz. Ayrıca böyle dizinizin dibinden ayrılmayan bir kişi. Sizi her durumunuzda yalnız bırakmayan bir kişi var. Belki de hani böyle bir dost olarak gördüğüm bir hayvan da olabilir. Bilemiyorum. Yakınlaştığım bir şey var. Yani samimiyeti ondan bulmuşsun, iyiliği onda bulmuşsun, güzelliği onda bulmuşsun gibi. Kafada o kadar soru işaretleri var ki. Şimdi nokta var, virgül var, nokta var, virgül var. Her yerde öyle çıkmış. Yani bir bitiriyorsun, böyle bir karar alıyorsun, sonra tekrar başlıyorsun. Bir hayır diyorsun, sonra tekrar aynı işin içerisinde kendinizi tekrardan buluyor gibisiniz. Başlayıp bitiremediğin bir şeyler de olabilir. Artık karar almalısın. İyi veya kötü. Yani bitirdiğin bir şeye geri dönmemek gibi ya da başlattığın bir şeyi sonuna kadar getirmek gibi bir karar almak zorundasınız. Şimdi bir yüzleşmem var ama buradaki yüzleşme tamamıyla kendiniz. Çünkü bir ayna var. Aynadaki görüntü yine kendinizsiniz. Yani belki geçmişte yaşananların Değerlendirmesini şu an gerçekten adilce yapabiliyor şekilde çıktınız. Yani bu yetiye sahipsiniz artık. Buna ulaşmış şekilde çıktınız. Bu bilince ulaşmış şekilde çıktınız. Yani nerede hata yaptınız? Belki bunu soruyorsunuz. Ve gerçekten bazı hataları kendinizde buluyor olabilirsiniz. Yani sık sık öz eleştiri yaptığım bir zamandan geçiyor gibisin. Evet. Şimdi bir insan böyle hareketinizi kısıtlıyor gibi. Ama siz öyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani bunu bir engel olarak da görüyor olabilirsiniz. Bir kişi veya bir durumu. Ama bu sizin için artık engel olmaktan çıkacak. Onu söyleyeyim. Yani belki işte zor bir durumdasın, sıkıntılı bir durumdasın. Hani şey derler ya, hayır olarak belki gördüğün şer, şer olarak gördüğün belki hayırdır. O noktada böyle düşünce tarzını değiştirerek olayları kontrol altına alacağınızı söyleyebiliriz. Evet. Böyle 3-4 kişi yuvarlak bir halkanın üzerinde çıktılar. 4 kişi bu yuvarlak halkanın üzerinde çıktığına göre bazı problemleri aşmış olan kişiler veya bir yere gidecek olan kişiler. 2 kişi halen o çemberin içerisinde. O döngüden çıkamıyorlar. Yani belki sizi bir grup şeklinde bir yere gideceksiniz, bir şey yapacaksınız. O iki kişi dahil olamayacak. Diğer kalan kişilerle olayınızı şekillendirmeye çalışacaksınız. Evet, şöyle süzdürelim bakalım. Niyetlerinizi tutabilirsiniz. Böyle ufak, senin için ufak da olsa böyle bir mutluluk gelecek. Bu mutluluk sana yetip de artacak bile. Çok güzel bir sıçrayış aslında. Haydi şöyle niyetler tutulduysa süzdürelim. İki tane niyetin var. Aslında pırıl pırıl iki niyet gibi. Görebiliyor musunuz? Birincisi böyle bir yere kadar geldi, durdu. İkincisi de onu takip etmeye çalışıyor. Ben bu hani böyle bir anda olabilecek bir şey olarak düşündüm. Sonrasında bunu alacağınızı düşünüyorum. O da bakın şekillenerek geliyor. Akarak geliyor. Demek ki bir şeylerin zamana ihtiyacı var gelmesi için. Evet, şöyle bir bakıyorum. Şimdi sevgili dostlar, bir akrep kuyruğu çıktı hemen. Burayı size gösterebilirsek. Evet, şurada bir akrep kuyruğu görebiliyor musunuz? Bu şimdi sizin burcunuzun böyle bir simgesi olduğu için bazı durumlarda böyle gücünüzü kullanacaksınız. Yani bir gücün sizde olması, bunu doğru yerde kullanmak gibi. Daha güçlü olmak, bir şeyin böyle ortaya çıkması, özellikle böyle gücünüzü kanıtlayacak olacağınız bir durum var. Yani burada güç kanıtlaması var diyeyim. Burada çok güzel bir yeteneğini, bir yönünü ön plana çıkaracaksın. Olumlu bir gelişme olacak gibi. Biraz da böyle yıldızınızın parlayacağını söyleyebilirim artık.
Evet, aynı zamanda çevrenizde tabii ki böyle kıskançlık yapan insanlar çıkmış. Yani bu direkt böyle sizinle alakalı konularla doğrudan alakalı diyeyim hatta. Böyle kıskançlık yapan insanlar var. Ama o insanlar hep aşağılarda çıkmış. Bıraktığın kişiler, boş verdiğin kişiler. Artık hani üzerinde durmadığın konular da olabilir. Seni üzen, üzerinde durmaman gerektiği noktasında düşünüyorsan onları gerçekten geçmiş ve aşmış olarak çıktınız. Hani geçmişin değerlendirmesi dedik ya, onu zaten sen yapabiliyorsun artık o değerlendirmeyi. Kimsenin hani bu konuda yorum yapmasına bile gerek yok sizin geçmişiniz hakkında bir şeyler söylemesine. Siz nerede yanlış yaptığınızı, doğru yaptığınızı zaten biliyorsunuz. Burada toy enerjide olan sizin ruh haliniz. Tecrübesizlik var. Yanlış yaptığını düşündüğün şeyler var. Çünkü burada hani bir şeyleri yapmaya çalışan İnsan bazı şeylerin farkında değil. Köpek sanki üzerini başını parçalamış. Siz güneşi beklerken başka bir şeyle karşılaşmış olabilirsiniz. Hani ufaktan da olsa bir karanlık yaşıyor olabilirsiniz. Bu aralar çok fazla sorumluluk alıyorsunuz. Onu söyleyelim. Çok fazla sorumluluk alıyorsunuz. Ve kendini bazı durumlar için kapatıyorsun. İzole ediyorsunuz yani. Çünkü kendi yarattığınız bir durum var. Onun içerisinden çıkamıyorsunuz. Yani insanların yaşattıkları da var, yarattıkları da var ama maalesef sizin kendi yaptığınız şeyler var. Onun içerisinden çıkamıyorsunuz. Orada bir halka dedik ama o 4 kişinin yukarı çıkması, hatırlıyorsanız, onlardan biri de sizsiniz. Artık o durumdan, o kapattığın durumdan, o kendine çember olarak gördüğün durumdan çıkış olarak yorumlayacağım. Ve Koç burcu olan biriyle yakınlaşma sürecin başlayacak olabilir. Koç burcu olabilir. Toprak grubundan biri olabilir yine. Bu kişilerle sanki bir görüşme, bir konuşma yapılacak gibi. Ve şu an uğraştığınız her neyse, şu an uğraştığın konun her neyse, ilerletmeye çalıştığın her neyse, burada o tuttuğunuz şeyin altın olması var. İmparator kartı güçlü bir dönemi, güçlü bir kişiliği, karakteri anlatır. Bu sizsiniz. Tahtınızda oturan sizsiniz. Ya da eğer böyle bir durumunuz Koç burcu olan birine bağlıysa, Koç burcunun kartı, onun size yardım etmesi var. Evet, desteklerle işlerini daha hızlı şekilde halledebilirsin. Destek almaktan çekinmeyeceğin bir zaman. Ve bir mahkeme kartı gelmiş. Uzayıp giden bir mahkeme olayınız var olabilir. Geçmişten getirdiğin, belki de hani çok geçmiş değil ama En azından şöyle bir 3 ya da 5 ay gibi bir durum, bir süre içerisinde bunlar gerçekleşmiş olabilir. Sonuç alamıyor olabilirsin. Oradan bir sonuç gelecek olabilir. Ve sevgili dostlarım, burada aşkı bulmak var. Gerçek aşk, büyük bir aşk bulmak var. Mahkeme kartı genelde bunu anlatır. Büyük bir aşka yelken açmak var. Tabii ilahidir ya da gerçekten böyle gönlüne göre birini istiyorsundur. Evet, bu kişi senin hayatına girecek gibi. Ev gibisi yok. Yani dışarıda kaybettiğiniz her neyse, dışarıda kaybettiğiniz duygular her neyse tekrardan ev ortamında bunları bulacak gibisiniz. O sıcaklığı, o şefkati ev ortamınızda bulacaksınız. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Tamamıyla geçmişle alakalı problemlerden aslında bahsettik. Falınızda da öyle çıktı. Ama bu sizseniz dedik. Ortak bir enerji olabilir. Kendi öz eleştirinizi yapabiliyorsunuz zaten. Geçmişteki şeyleri adilce değerlendirebiliyorsunuz zaten. Ki karşı taraf da aynı şekilde. O da değerlendirebiliyor. O da ne hata yaptığının farkında. Artık o geçmişle alakalı problemlerin ben kapatılacağını düşünüyorum. Yeni bir sayfanın açılacağını düşünüyorum. Bu iki kişi daha güçlenmiş şekilde bir araya gelecek. İşte o duyguların, o artık yaşanamayan her neyse onlar daha yoğunlaşmış ve bir yerde sanki yaşanması için bu iki kişi bir araya gelecek gibi. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.